Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşim ve Beytullah var arkadaşlar. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz. İyiyiz.
Ee, bayağıdır Beytu'yla da video çekmiyorduk. En son Doritos videosu çekmiştik Beytu'yla biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda trend olan, meşhur olan bir e, yarışma oyun tarzı bir şey var. Onu yapacağız. Hangisi daha oyunu oynayacağız daha doğrusu. Ee, biliyor musunuz siz bu oyunun nasıl olduğunu?
Evet.
Biliyoruz.
Ee, YouTube'da izlemiştirsiniz videoları
Biliyorum.
TikTok'ta gördüm ben.
da. Ee, karşımıza zaten çıkıyor. Ee, sorularımız var arkadaşlar. Sorular hazırladık. Ee, arkada babam soruları okuyacak. Ee, onlara göre ben de e, onları suya basacağım. Ee, şimdi zaten bilmeyenler anlayacak nasıl bir oyun olduğunu. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi ilk sorumuz gelsin oradan.
Evet gençler, hazır mıyız?
Hazırsınız.
Hazırız.
Hazırız. İlk sorumu soruyorum.
Sor bakalım.
Eraycığım, bunun, bu gençlerin hangisi daha çok şımarıktır?
Hangisi daha çok şımarık?
Evet.
Tamam yeter.
Ben boğuluyordum.
İkinci so-
Gerçekten kafanı sok yani, şey yapma. Bir şey olmaz.
Yok yok.
Denize girmedin ya. İkinci sorumuz gelsin.
İkinci soruyu soruyorum. Hangisi anne sözü dinlemez?
Korktum bir yana.
Evet.
Yo, ben dinliyorum ki.
Anne sözü dinlemiyorsun sen. Gidiyorsun dışarılara kaçıyorsun.
Yo, dinliyorum.
Evet.
Efe'yi çağırmıyorsun, takılmıyorsunuz dışarıda. Tek başına kızlarla geziyorsun.
Yo, e Efe, Efe gelmiyor. Ah.
Evet, havluyla da silebilirsin.
Evet. Evet. Üçüncü soruyu soruyorum. Hangisi daha çok yalan söyler?
Söylemiyorlar ama olsun, ben ikisini de basıyorum suya. Efe kafanı sen niye suya sokmuyorsun?
Ben boğulacağım.
Efe kafasını tam sokmuyor.
Ben sokuyorum.
Neyse.
Ama boğulacağım bak, çok itiyorum böyle kafamı ya.
Benim de çok dibine kadar itiyor.
Bu arada ben öyle eğitim mi yapıyorum?
Tamam. Öyle bir boğulma konumuna gelirseniz kafanızı çekin hemen. Sıkıntı yok.
Çekemiyoruz ki.
Evet. Diğer sorumuz gelsin.
Evet. Diğer sorumuz.
Ben kendim.
Hangisi daha çok yakışıklı?
Ben.
Çıkar. <laughs> Sen de silebilirsin Efe. Evet. Diğer sorumuz. Kızlara, kızlarla bu arada çok fazla takıldığı için çapkın çocuk.
Öyle mi?
Ee, abisinin benim yolumda ilerliyor.
Dedi Şerafettin.
<laughs>
Hayır.
Efe de biraz e, bilgisayarcı olmasa. Neyse devam edelim.
Ee, beşinci soru.
Sen basma
Evet, beşinci sorudayız.
Evet, beşinci soru.
kafayı.
Beşinci soru diyor ki hangisi daha çok ders çalışır?
Ders. Yo. Bu da. Bu da çalışıyor. Kafanı sen niye sokmuyorsun?
Boğuldum. <laughs>
Bu arada bu sokmadı kafasını.
Sok sok sok.
İkisi de çalışkan. Tamam.
Nasıl boğuldum baba?
<laughs>
Ay.
Evet, devam edelim diğer sorumuzla.
Evet, diğer soruyu soruyorum. Hazır mısınız?
Basma sen, ben
Hazır mısınız gençler?
Bir nefes,
kendim yaparım.
Hazırız.
bir nefes tutun, nefes alın.
Nefes alın.
Hangisi daha on, bunların hangisi daha önce evlenir?
Bu tabii ki.
Ay tamam.
<laughs>
Evet.
Çapkın çocuk.
Evet.
Efe'yi az bastık.
Hangisi daha temizdir?
Ben.
Temiz.
Ben.
İkisi de temiz yani. Görmedim öyle pis hallerini. <laughs>
Evet. Diğer soruyu soruyorum.
Evet, diğer soru.
Hangisi daha çok gezer?
Gezer.
Evet.
Çıkar.
Ha, full ben girdim ya.
Hep bunluk soru geliyor. Hep Beytullah'a özel sorular geliyor bu arada.
Evet. Özel bir soru yok. Öylesine soruyorum.
Hep onun yaptığı şeyler geliyor ama.
Hmm. Evet, diğer soruyu soruyorum. Hazır mıyız?
Sorun.
Hangisi daha çok bilgisayarda oyun oynar?
Tabii ki de bu. Çıkar. <laughs> Minecraftçı.
Ben Zulacı.
Evet.
Buzulacı bu Minecraft. Ama en çok bu oyun oynuyor.
Allah
Devam edelim.
Ben mesela bugün hiç oynamadım.
Devam ediyorum. Ee, hangisi daha çok gevezedir?
Aferin.
Geveze.
Evet, geveze çok konuşur.
Vallahi kararsız kaldım. Bu da çok konuşuyor. Bu da bu şımarıyor. Neyse ikisini de basalım. <laughs> Çıkart. Tamam lan tamam. <laughs> Komple gaza geldi çocuk ya.
Su çok güzeldi.
Evet.
güzel değil, soğuk.
Evet. Ha, bu arada iftardan sonra çekiyoruz bu videoyu. E, Ramazan ayındayız.
Suyu mu içeceğiz?
E, iftardan sonra çünkü oruçlu oldukları için yanlış anlamayın. Zaten karanlık olduğu belli. Devam edelim.
Suyu mu içeceğiz biz?
Ee, hangisi daha cimri?
Cimri. Çıkar. Paylaşmayı sevmiyor bu çocuk maalesef.
Evet.
Küçükken de zaten oyuncaklarını vermiyordu kimseye.
Hangisi daha ciddi?
Ciddi.
Evet, ciddi.
Ben. Ben ben.
Aa, bu ciddi ya. Bu çok sinirli.
Hmm.
Tamam çıkart.
Hangisi? Ama dur bekleyelim. Hazır mısın?
Bekleyelim.
Kendine gelsin. Boğulacak.
Kendinde misin? Sen
Boğulacak çocuk.
Yok yok, boğulmam ben.
kendinde misin? Tamam, sıkıntı yok.
Ee, hangisi daha sinirlidir?
Döktün hep. Hep buna geliyor ya Allah'ım ya. Tamam çıkart.
Oğlum Efe ellerinle Sil de.
Ee, diğer soruyu sorayım mı Eray?
Olmasın.
Hazır mısın?
Sorabilirsiniz. Hazırız. Hazır mısınız?
Hazırsanız.
Evet.
Hayır.
Hangisi daha eğlenceli?
Eğlenceli. Çıkart. <laughs>
Evet. Of, yarasın.
Yarasın. <laughs>
Yarasın.
Yaramasın.
Ee, hangisi daha çok kitap okur?
Diğer soru gelsin. İkisi de okumuyor. <laughs> Bas gitsin ya.
İkisini de bas o zaman.
<laughs> Boğuldu çocuk ha. Sen tamam çıkart. <laughs> Daha var mı soru?
Hangisi e, daha çok yemek yer?
Var. Yemek yer.
Hı hı.
Tamam çıkart. İyisiniz, iyisiniz değil mi? <laughs> Evet, diğer soru gelsin.
Hangisi daha çok kavgacıdır?
Kavgacı.
Hı hı.
Kavga.
İkimiz de.
Yok, kavga etmiyorlar ikisi de ama ikisini de basacağım. Tamam çıkart. Giriyorsan gir lan. <laughs> Evet, sorular bitti mi?
Bitti, başka sorum yoktur.
Ee, başka soru kalmamış.
Bir de ben soru
Burada kazanan kim oluyor? Kimse olmuyor. Zaten bu yarışma değildi.
Evet.
Ee, eğlence tarzı bir oyundu. Ee, eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ee, kanala abone olmayı unutmayın aşağıdan. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sen devam et. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oh. <laughs> Güzel de oldu.